Şimdi bakın Hürjet tabii ki bugün bizim T-38 uçakları var, Amerikan malı. Onların yerini alacak. Yani pilotlarımızı yetiştirirken kademeli bir şekilde 3 kademede ayrı ayrı uçaklarda yetiştiriyoruz. İşte başlangıç efendim işte ondan sonra daha sonra gelişme ve tekamül uçakları şeklinde. Bu artık tekamül, yani pilotu tekamül ettirme uçağı. Şimdi bu tekamül ettirme uçağı T-38'ler bayağı eski uçaklardır. Amerikan malı T-38'ler kaldırılacak. Onun yerini Hürjet alacak. Ama T-38'lerden çok büyük özelliği var. T-38'ler mesela hiç atış yapamaz. Ne makinalı tüfeği var, ne topu var, ne bir füzesi var taşıyabildiği, ne bir bombası var taşıyabildiği. Yani sadece eğitim uçağı. Fakat bu uçak ne biliyor musunuz? Efendim aynı zamanda kara kuvvetlerini yakın desteklemesi yapan bir uçak. Yani bu biraz tankların katili olacak. Yani ona göre herkes bilsin. Tankları, özellikle zırhlı muharebe araçlarını vurma açısından çok önemli bir niteliğe sahip bir uçak. Onun için tabii buna A10'lara tank katili derler. Bundan sonra herkes bilsin ki Hürjet de tank katili olacak bir uçak konumuna girecek. Aynı zamanda deniz kuvvetlerini destekleyecek. Yani deniz kuvvetlerimize saldıran birileri var ise onları da yok etme açısından kullanılacak. Yani bizim milli muharip uçak üretildik ve bir noktaya gelinceye kadar efendim bizim aynı zamanda silahlı gücümüz şeklinde bir uçak olacak. Aynı zamanda hava savunma görevini de yapabilecek ama tabii ki kısıtlı şanslara sahip. Ama milli muharip uçağımızda inşallah bunların hepsini kendi füzelerimizle en iyi noktaya tırmanacak çalışmaları yapıyoruz. İşte Mustafa Kemal Atatürk'ün istikbal göklerdedir deyip efendim havacılığı ve uzayı bize göstermiştir ve malumunuz 88 tane uçağı Avrupa'ya sattığımız dönemlere gene geliyoruz. Onu söylemek istiyorum. Şimdi ben bugün bir de şunu söylemek istiyorum efendim. 1912'de Yüzbaşı Fesah Bey Türk semalarında uçuşunu yaptı. Onun için bugün Dünya Pilotlar Günü'dür. Dünya Pilotlar Günü çok önemlidir. Çünkü bugün dünyada insanların bir devletten diğer bir devlete gidişi %90 oranda hava yoluyla yapılmaktadır.
O nedenle efendim Pilotlar Günü kutlu olsun. Bu Pilotlar Günü'nün başlangıcı da Türk Hava Kurumu'dur. Bakın onu söylüyorum. Ben Türk Hava Kurumu'na daha henüz işte çalışmalar yapmaktaydım genel başkan olmadan önce ilk efendim Türkiye Pilotları Günü yapıldı 2000 yılında. 2000 yılının başında hemen. Ondan sonra ben Türk Hava Kurumu'nu devraldıktan sonra 2 sene üst üste Türk Kuşu tesislerinde efendim Türkiye Pilotları Hava Günü olarak geçildi. Daha sonra bu devam etti gitti ama 2013'te dünyaya teklif ettik Pilotlar Günü olarak. 2014'te Dünya Pilotlar Günü oldu bizim teklifimizle. Ve bugün bütün dünya pilotlarının günü olarak tarihe geçti. Şimdi geçiyorum buradan. Nereye geçiyorum biliyor musunuz? San Diego'ya. San Diego efendim karar aldı. Efendim şehir 23 Nisan bundan sonra çocuk bayramı olacak onlar için de. Yani güzel şeylerin dünyaya yayılmasını sağlayan bir milletiz.
Paylaşmak.
Bununla da iftihar etmeliyiz. Malumunuz bu Gemlik bölgesinde TOGG'la ilgili batarya üretecek olan Çin firması aynı zamanda savaş uçakları için batarya üretecektir diye altyazı geçmiştiniz geçen günkü programda.
Evet. Evet.
Şunu da söylemek istiyorum. Hani bizim milletimiz ya acaba biz batarya yapamıyor muyuz düşünceye kapılmış olabilirler. Hiç kapılmasınlar. 30 yıldır biz Aspilsan'da, Kayseri'deki yerli ve çok milli efendim Aspilsan'ımızda bütün uçakların ve aynı zamanda savaş uçaklarının bataryasını üretiyoruz. 30 yıldır. Bunu bilsinler ve o yüzden zaten F-35 programı devam etseydi Türkiye ondan sonra hem F-35 bataryasını da Türkiye'de üretecekti Aspilsan vasıtasıyla. Aynı zamanda Eskişehir'deki İkmal Bakım Merkezi 40 yıl boyunca F-35'lerin 40 yıl boyunca bu bölgedeki bakımını yapacaktı. Yani bizim teknolojideki üstünlüklerimizi halkımızın da bilmesini istiyorum. 30 yıl öncesine dayanan, 40 yıl öncesine dayanan bir olaydır. Onu da söyle. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Tabii ki bu nükleer tesis kurulması olayı çok eski tarihe dayanıyor. Ben şimdi Malatya'da harekat kısım amiriydim. 1976'dan bahsediyorum. Her sene biz rapor verirdik. Bu Akkuyu bölgesinde ne kadar uçuş yapılıyor, Bu hava yolu eğer Akkuyu'da nükleer tesis yapılırsa hava yolu rahatlıkla buradan kaydırılıp başka bölgeye çekilebilir mi? Bunların her yıl raporunu veriyorduk. O zamandan beri aynı zamanda deprem bölgesi olması söz konusu olmayan bir yer sayılır orası. Çünkü altı da oldukça kayalıktır. Bütün bunlar göz önüne alınması ta 1970'li yıllardan itibaren devam ediyordu. Şimdi burada en önemli konu şu oldu. Malumunuz Japonya'da bir nükleer tesis depremden sonra tsunami nedeniyle efendim fevkalade büyük zarar gördü ve biliyorsunuz o nükleer tesisin kapatılması konusunda bir yığın insan kaybına da neden olucu olay yaratmış oldu.
Evet.
Tabii bundan da biz tecrübe edindik. Bundan da tecrübe edinerek efendim daha tsunami'nin bir şekilde etkileyemeyeceği kadar yüksekliğe çektik. Ve tabii ki bu bilgiler ışığında şu anda işte Türkiye'nin onda biri elektriğini üretecek bir tesise yakında sahip oluyoruz. Birinci ünitenin başlamasıyla 4 ünite tamamlandığında bir sorun olmadan devam edecek diye düşünüyorum. Burada Ruslarla ilgili konuya da herhangi bir kimsenin bir şey söyleme hakkı yok. Neden yok? Bakın biz Seydişehir alüminyumu Ruslara yaptırdık.
Tabii.
Onun yanı sıra efendim İskenderun'daki bir şekilde efendim projeleri Ruslara yaptırdık. Daha birçok projeyi Ruslar yaptı ki daha o zaman Sovyetler Birliği de çökmemişti. Bu ortam içerisinde dahi Rusların yaptığı birçok tesis var. Şimdi Türkiye'de. Yani burada hangi ülke size daha uygun şartlarda bir şey sağlıyorsa onu yaparsınız. O kadar basit. Kimsenin bir laf söylemeye, Batı'nın bir laf söylemeye hakkı yok. Bir yerde efendim işte S-400 için bahane buldular ama burada bir bahane bulunmaları söz konusu değil. Alt tarafı bu bir şekilde malumunuz bir silah değil. S-400 de aslında savunma silahı. Eğer sen bana saldırmayacaksan veya birisi saldırmayacaksa onun dışında kimsenin S-400'den rahatsız olması söz konusu olmazdı. Ama böyle bu işler.